E hadi şu Gora Once Said'i izleyelim o zaman.
Dünyalı dostum, tam olarak anlamadın galiba.
Kaçırıldın.
Alo Muhittin, Arif ben. Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım.
Evet kaçırıldım.
Ne? Evet tarafından.
Bu da senin Renroy.
Evet tarafından pardon.
Bereket getiriyormuş.
Çok incesin Logar. Yalnız bunu al. Bende doğuştan 3 tane var.
Seni seçtim çünkü sen farklısın. Japonsun bir kere, akıllı adamsın.
Benim adım Erşan Kuneri. Pornocu muyum ben? Donla sevişecek dedim ben.
Bu. Mavi donum var.
Var abi.
Bu arada Erşan Kuneri'nin belgeseli çıkıyor biliyorsun değil mi?
Evet haberim var.
Tophane. İnsan gibi değil, hayvan gibi sevişmeni istiyorum, tamam mı? Hayvan gibi, hayvan gibi.
Komutan Logar beni cezalandırdı.
Komutan Logar mı? Onun ben amına koyayım. Yak bir tane robot. Yansın kardeşim, bize ne, gorallar düşünsün.
Goradayız oğlum.
Aa doğru.
Mühendislerime yaptırdığım hiperoptik vasküler dondurucuyla sizi bu felaketten kurtaracağım.
Al al. Komutan Logar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor.
Kimsin sen?
Çık dışarı. Çık. Ne olur git ya.
Sen kain misin?
Doğada bulunan dört element. Ateş, su, toprak, tahta. Tahta yok. Götünüzden element uydurmayın. Tahta yok. Hava. Pezevenge bak, bir hayır yapacak 2 saat sorguya çıkıyor. Aç abi aç. Ciğerleri niye yakıyor ya?
Ne bileyim, ona sor.
Hadi hadi hadi. Ne lan kızı? Al hocam.
Bu dolar, bu olmaz. Sen bununla ciklet al.
Sıradan bir erkek için mesela cinsellik birinci plandayken benim için ikinci hatta üçüncü plandadır. Bob bir saniye gelir misin canım?
Anlat.
Durun, durun. Her şeyi anlatacağım.
Sus köpek, cevap verme.
Ne yaptın sen?
Hayırdır abi, ne koklaması?
Buradayım.
Arkadaki müzik beni de yordu gerçekten ya.
Tamam da niye orada?
Tuna'yla aranızda ne oldu mu? Ne Tuna'sı ya? Küstüm. Baba iki kişi kendi arasında mı konuşuyor burada? <laughs> Ben anlamadım tam da.
Neden yazıyor?
Çıkalım istiyorsanız. Boça. Böldük mü aga?
Oradasın?
Hadi bakayım. İsyanım var lan!
Dünyaya dönme konusunu nasıl halledeceğiz?
İçindekini çıkaracağız Arif. Sende olanı sana koyacağız.
Karışık var mı? Var. Karışık koy ya.
Hı.